Özellikle sabahları sıcacık poğaça kokusu herkesin iştahını açar malum. Ancak bu lezzeti alışkanlık haline getirenler ve biraz da abartanlara kötü bir haberimiz var. Günde iki poğaça tüketenler aslında vücutlarına kötülük yapıyor.
Poğaçayla aranız nasıl?
Göbeğimden belli oluyor.
Fırından yeni çıkmış, hele de yumuşacıksa poğaçaya hayır demek çok zor. Taze çay, yanında sıcacık poğaça.
Evet.
Keyfinize diyecek yok.
Vallahi diyecek yok gerçekten.
Harika görünüyorlar. Mis gibi de kokuyorlar ama yiyemem çünkü diyetteyim. Siz de fazla abartmayın çünkü izleyeceğiniz haber poğaça ile ilgili biraz canınızı sıkabilir.
Yaklaşık bir poğaça üç yüz elli dört yüz kalori kadar oluyor.
Günde dört poğaça yiyorsunuz.
Dört ne ki? Altı yedi tane de yediğim zaman oluyor yani.
dört beş poğaça çok, hatta iki bile.
Her gün iki tane poğaça yer ve güne başlarsa bir buçuk ayın sonunda vücuduna tam iki buçuk kilo yağ almış olur, yağ biriktirmiş olur.
Üç tane, dört tane, beş tane yedi mi gerçekten rahatsız olunuyor.
Diyelim ki her gün iki poğaça yiyorsunuz ve bir ay boyunca bakın bel çevrenizde böyle bir yağlanma meydana geliyor. Ama yetmedi, siz yine poğaça yemeye devam ettiniz. on gün daha poğaça yediniz. İşte bu iki kalıbı da koyalım ve iki buçuk kilo yağınız oldu.
Eğer armut tipli bir vücudumuz varsa, yani belimiz ince, basenimiz kalınsa belki basende toplanma da olabilir. Ama genel olarak karbonhidrat ve katı yağ miktarı fazla olan yiyecekler göbek bölgesinde toplanıyor.
Poğaçayı pek sevmiyorum. Yağ farklı olduğu için kilo yapıyor.
Bu katı yağ ve karbonhidrat miktarı bağışıklık sistemimizi de düşürüyor bizim. Aslında bu poğaça yerine içerisine kendimiz yağını, karbonhidratını koyduğumuz daha kaliteli bir poğaça yapabiliriz evde.
Günde iki poğaçayla bir buçuk ayda iki buçuk kilo yağ depolamak mı yoksa fit ve sağlıklı kalmak mı? Karar sizin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.